Şu motoru yapalım arkadaşlar.
Olur, yapalım.
Bunu bitirdik.
Şimdi motoru yapacağız.
Motoru yapacağız arkadaşlar. Motorun e, anlatım burada olmadığı için e, bunu telefondan bakacağız. Evet, burada gözüküyor. Size de göstereyim bu şekilde. Şimdi evet, Ada ben sana göstereceğim.
Şimdi kırmızı bunu.
Şimdi kırmızı büyük parça, evet.
Sonra ne buluyoruz?
Hmm, kahverengi dur büyüterek bakalım.
Bakabilir miyim?
İki tane şey parça. Biri küçük olan ikilik.
Şu.
Ee, kahverengi ikilik. Evet. Şimdi takacağız bunu en sonuna. Şu an başı sonu farklı. Ee, bir saniye, bunların renkleri farklı. Oldu. Şimdi bunun diğer sayfasına geçelim.
Diğer sayfası nasıl?
Bu arkasını çevireceğiz. Ee, şu iki parçayı takacağız. Onlar...
Onları bulayım. Şu mu?
Bakayım. Evet, bu. Bunun iki tane diğerini bulalım.
Diğerini de bulalım.
Burada. Bu mu?
Evet, yoksa bu mu?
E, hepsi aynı olduğu için. Ee, şimdi tekerleği sanırım.
Tekerlek mi bulacağız şimdi?
Yok, tekerleği değil daha. Kırmızı bir parça buldum.
Şu ince olan değil mi? Ha, sen de ince bulmuşsun.
İkisi de aynı. Sonra şu parçalar buldum.
Bu mu?
Bunun neresine takıyoruz? Şunlara takıyoruz. İçi bana doğru gelecek.
Bu lazım mı şu an?
Şimdi onunla takacağız. Evet, şu an o lazım. Tak. Bir saniye.
Neresine takıyorum?
Bu şunun bu kısmı mı lazım? Neresi lazım? Ona da bir bakayım. Bunu öyle mi? Evet, bu bu. Tamam. Bunun ikincisi lazım şimdi de. Evet, bakıyorum.
Onun, onun aynısı mı?
Evet, aynısı. Bir de şöyle görün. Bunu yapıyoruz şu anda.
Ortalarda kırmızılar var.
Şöyle. Bunu yapacağız. Heh, buldum.
Hı. Güzel.
Evet. Şimdi şu kahverengi parça buldum. Bu değil mi? Tak adam. Ben o sırada diğerini bulayım.
Neresine takıyorum?
Şu kısmına bak. Tak onu. Bu parçalar var. O ikisi mi?
Şimdiki hali şöyle.
Evet. Oluyor gibi bayağı. Ada buldu. Bunu şurasına takıyoruz.
Kırmızısına ihtiyacın var mı?
Şu an yok gibi. Şu az önce bulduğum parçalardan bir daha bulacağız.
İkili olanı mı?
Hı hı. Senin tarafında olabilir mi? Ben bu tarafta pek göremedim. Hı. Arkadaşlar siz görüyorsanız yorumlara yazın. Aga be, sürekli yorumlar diyorum. Yorumlar kapat.
O anda aklıma gelen ben.
Şurası tak.
Ben de motoru...
Ben.
Evet. Oluyor. Şimdi ne var? Takacak yukarıya o. O. Direkt bu. Buldum. Bunun üstünde niye böyle, böyle bir şey var? Bunları İpek kafasına göre takıyor bir yerlere. Buraya mı takacağız?
Evet.
Yok, şöyle takacağız. Böyle mi?
Ee, buraya.
Ha, şuraya kısmına. Telefon kapandı. Bu kısmına takacağız.
Evet.
Böyle.
Değiştiriyorum.
Değiştir.
Şimdi o parçayı bulacağız.
Bunları bulacağız. Bu dışarıya mı gelecek? Böyle takacağız. Az önce söktüm, evet. <laughs>
Bunu buluyoruz.
Buldum.
Hmm.
Şimdi şu üstüne ikilik büyük büyük parça mı o? İki? Yok, ince gene. İnce ikiliklerden çektiğimiz nedir arkadaşlar ya?
Büyük o.
Şu. Tamam.
Hayır, şu.
Taktım, tamam.
Hmm.
Çevir, hala dönüyor.
Şimdi direkt şey, direksiyona geçeceğiz.
Şu direksiyon şeyleri buldum. Şuraya. Bunun diğer kısmında burada mı?
Buldum.
Tamam. Bunu da buraya. Evet. Bu parçalar.
Onu ben görmüştüm ya.
Bulduk ada.
Hı hı. Sonra
Tekerler.
tekerlekler
Tekerlekler bence bunlar.
olabilir.
Olabilir mi? Adadan da evet.
Çok önemli değil tekerlekler.
Bu bence. Böyle oluyor. Şimdi diğer tarafında tekerlerini takıyor da. Bütün tekerler senin tarafında mı? Bunlar mı takıyorsun?
Taktım.
Tamam. Takmış ada da. Baştan alalım mı?
Güzel oldu.
Şimdi geçiyoruz diğerine.